Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Windows 10'un açılış ekranındaki pin kodunu kaldıracağız. Bunun için yapmamız gereken başlat, yani klavyedeki başlat tuşuyla altın yanındaki başlat tuşuyla R tuşunu aynı anda basıp çalıştır komutunu ekrana getiriyoruz. Burada aç kısmına netplwiz yazıp tamam diyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda ilk etapta sizin şuradaki yeriniz kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir seçeneği çentiği aktiftir. Bu çentiği kaldırıyoruz. Kaldırdığımız takdirde uygula diyoruz. Karşımıza şöyle bir şey söylüyor. Kullanıcıların bilgisayarınızda kullanıcı adı ve parola yazmadan oturum açabilmeleri için bilgisayarınızı ayarlayabilirsiniz. Bunun için aşağıda otomatik olarak oturum açacak bir kullanıcıyı belirtin. Mesela birden fazla kullanıcınız varsa adınız, onların hangisinin pinsiz girip hangisinin pinli girmesini gerektiğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Benim tek bir hesabım olduğu için burada kullanıcı adım yazıyor. Parolamı da buradan girdiğim takdirde tamam deyip işlemi bitiriyorum. Sonra tekrar yeniden başlattığınızda hangi kullanıcı adını girdiyseniz parola kısmını doldurduğunuzda otomatik olarak yeniden başlattığında pin kodunu sormayacaktır. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.